Merhabalar arkadaşlar, merhabalar arkadaşlar, merhabalar arkadaşlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kır, e, bisiklet süreceğiz ve kırtasiyeye gideceğiz. Kırtasiyede ne var ne yok onlara bakacağız. Ama böyle e, sadece çarşamba günü video çekmek bayağı az geldi. Artık şöyle yapmaya karar verdim. Haftada iki gün, çarşamba günü ve cuma günü yapmaya karar verdim. Yani çarşamba ve cuma günleri saat sekizde yeni video, yeni videoda sizi bekliyor olacağım. Şimdi e, lastikleri binmiş. Bu yüzden lastiklerimi şişireceğim. Ve size de göstereceğim. E, ilk başta burasını açıyoruz. Ve sonra pompamızın yerine, pompamızın yeri diyorum. Şişireceğimiz yeri açıyoruz. Ben açamıyorum tabii. Bakıyoruz. Ve şişiriyoruz. Evet, şimdi şişirdik. Şimdi kapağını geri kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Bisikletime bindim. Woohoo! <laughs> Hadi gidelim. Oo, çok açtı. Ama ılık esiyor. Woohoo! Çimime bak. <laughs> Ya ne oluyor? Ben çok gaza geldim biliyor musun? Gelmek üzereyiz. Ay, ıssız bir bina. Aa, burası. Geldik. Evet arkadaşlar geldik. Hadi içeri girelim. Evet arkadaşlar buradan başlayalım. Ee, burada kumaş boyaları bilmem ne. Bunlar ne? Bunlar boya değil mi? Buralar hiç bana göre değil. Buralara geçmiyoruz. Burada bir şeyler boyamalar var. Böyle. Sonra burada e, böyle toplar falan var. Maskeler var. Bir sürü bir şey var. Burada da kalem kutular, kalem kutu var. Ben şuna benzer bir şey aldım. Şuraya benzer. Burada çıkartmalar var. Burada çıkartmalar var. Arkadaşlar bundan alacağız. Slime'ların içine katılıyor. Daha önce hiç bulamamıştık ama burada bulduk zaten, bir tane kalmış. Alalım. Arkadaşlar burada defterler var. Bu arada e, bunu alıyoruz. Bir de e, sıvı yapıştırıcı yani jel. Evet arkadaşlar burada slime malzemeleri var. Ben bu tutkalı alacağım. Arkadaşlar alacaklarımızı aldık ve uzun bir yolculukla artık evimize gidiyoruz. Çok yoruldum, yokuş çıkıyoruz. Bir de site var. Vallahi bittim ben. Evet arkadaşlar gerçekten çok yorulduk. Bu yüzden birazcık dinleniyoruz. Evet arkadaşlar yolumuz bitti. Ben de bitti. Şu an e, yani şu halimi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bir sonraki günden yine karşınızdayım. Ee, arkadaşlar ben de videoyu yani slime videosunu çekemedim <laughs> çünkü yani e, bayağı o kırtasiye bize iki kilometrelik uzaktaydı ve biz iki kilometrelik gittik, yorulmadık ama gelirken çok yorulduk ve dört kilometre ol yani dört kilometre kilometre sürmüş olduk yani. Ee, o yüzden çekemedim videoyu, bayağı yorgundum. Ben de yeni aldığım malzemelerle yapmak istedim. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar şimdi malzemeleri göstereceğim. Zaten bunları görmüştünüz dün ya da bugün. <laughs> Şimdi istiyorsunuz. Arkadaşlar kaşıkları da aldım slime yapmak için. Bu arada suyumuzu karıştıracağız ve, ve slime'ımızı yapacağız. Normal sim, tıraş köpüğü, bu arada suyumuz için su, e, duş jeli midir? Bu da duş jeli herhalde. Bu krem, krem gibi bu herhalde. Neyse, e, o zaman hadi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar bu arada bunu açıyorum. Çünkü sizinle beraber açmak istedim.
Arkadaşlar. Ay çok tatlı. Şunlara bakın, dondurma şeklinde. Aslında bunlar dondurma <laughs> yemek için. Merhaba. Ben şu an mavi bana çok güzel geldi. Bu yüzden borakslı suyumu mavi yaptım. Ee, slime'ımı da başka bir renk olsun. Sarı mı yapsak? Pembe mi yapsak? Pembe yapalım hadi. Pembe. Bunları da ilk başta borakslı suyumu yapmaya, yapmakla başlıyorum. Ee, bu normal su bu arada. Korkuyorum saçım. Şimdi boraks, boraksımızı döküyoruz. Elim titriyor. Çok şey yapacağım. Şimdi karıştırıyoruz. İyice boraksımız eriyene kadar. Arkadaşlar yani tamamen bitmedi ama ben yani kendi kendine eriyeceğini düşünüyorum. Bu kadar yeter. Ee, o zaman hadi yapalım çünkü çok heyecanlıyım. Evet, slime jelimizi dökmekle başlıyoruz. Uuu. Turuncu almamın sebebi e, yani sebebi yok çünkü sadece turuncu vardı. Bir de arkadaşlar aslında büyük boy alacaktım ama taşıması daha kolay olsun diye küçük boyunu aldım arkadaşlar. Evet, şimdi karıştırdık. Neden karıştırdık anlamıyorum. Evet, şimdi tıraş köpüğümüzü dökelim. Kaşık gitti. Arkadaşlar şuna bakın. <gasps> Alttaki turuncunun rengini görmelisiniz. Arkadaşlar bu arada e, normalde kar spreyi de koyuyorlar. Bizde de var ama e, kar spreyi kötü yapıyor. Bu yüzden neden yapayım ya? Ben rengini azıcık pembe olması için kırmızıdan dökeceğim. Attım boyayı. Şimdi karıştırıyorum. Oo, pamuk şeker gibi oluyor. Şimdi bu neydi hatırlamıyorum ama duş jeli sanırım. Ya da krem. Bu da duş jelidir herhalde. Şimdi iyice karıştırıyorum. Karıştır, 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 karıştır. Şimdi arkadaşlar boraks suyumuzdan dökmeye başlıyorum. Zaten erimiş dediğim gibi. Slime prensesi olmak için daha çok erken. Ben bunu iyileştireyim birazcık, geliyorum. Arkadaşlar slime oynamayalı bayağı oldu. Bu arada oldu slime. Ay, çok güzel oldu. <laughs> Evet, şimdi bunu döküyorum. Evet, şimdi sizlerle birlikte yapacağız. Elime yapışıyor, çek.
Ha, şu elimden ne istiyorsun? Çok güzel. Yani dediğim gibi strafordan bir farkı yok. Ama elime çok yapıştı. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.